Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte hepimizin merak ettiği YouTuber'ların kamera arkasını konuşacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte hepimizin merak ettiği YouTuber'ların kamera arkalarını kon... Kamera arkası o ne ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte hepimizin merak ettiği YouTuber'ların kamera arkasını konuşacağız. Hani birçoğumuzun merak ettiği dizilerin, filmlerin, videoların kamera arkaları vardır ya. Bugün sizlerle birlikte bu... Bugün sizlerle birlikte bu merakımızı gidermeye çalışacağım. Birçoğumuzun ezbere konuşulduğunu zannettiğimiz bu sahnelerin Birçoğumuzun ezbere konuşulduğunu zannettiğimiz bu sahnelerin birçoğunu aslında kağıttan okuyoruz. Montajlama sürecinde tabii ki bu süreleri göremiyoruz. Yok, değil. Montajlama sürecinde bu aradaki süreleri tabii ki göremiyoruz. Montajlama sürecinde bu aradaki süreleri tabii ki göremiyoruz. Okuduktan sonra gösterilen eylemleri ya video öncesinde ya da video sonrasında yapıyoruz. Mesela ben şimdi ışınlanacağım. Gördünüz mü? Aslında tam olarak görmediniz. Biraz geriye saralım. İşte her şey bunlardan ibaret. Buraya tıklayarak bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Ne? Ya mesaj mı?
Buraya tıklayarak bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Ne? Çıkmadı mı? Ha. Ee, sanırım montaj sürecinde bir aksilik oldu. O zaman bir sonraki videoyu bekleyeceğiz. Arkadaşlar bugün de bir videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kend... Yok değil. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün de bir videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tamam. O da tamam. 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 Bitti.